Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir içerikle devam ediyoruz. Sevilen içeriklerden biri olan ilişki açılımıyla devam ediyoruz. bir on beş Eylül arasını çekmiştik. Şimdi sıra on beş otuz Eylül arasına geldi. Ve sıra siz sevgili koçlarda. Önümde gördüğünüz bu desteği şimdi sizler için karıştırıyorum sevgili koçlar. Önce partnerinizin duygu durumunu anlatan kartlarımı çekeceğim. Daha sonra sizler için kartlarımı çekeceğim ve mini bir açılım oluşturacağım. on beş otuz Eylül arasında partneriniz nasıl bir duygu durumda olacak? İlişki genel anlamda nasıl bir seyirde ilerleyecek? Bunları yorumlamaya çalışacağım. Sizlerden istediğim herkesin partnerine ve kartlarıma odaklanması. Çünkü önce partnerinizin duygu durumunu anlatan kartları çekeceğiz sevgili koç burçları. Şimdi hazırsanız partneriniz için kartlarımı çekmeye başladım. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Ee, oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz sevgili koçlar. Bu hatırlatmayı da yapalım. Birebir kendi ilişki analizinize de e, baktırabilirsiniz. Şimdi hazırsanız partnerin duygu durumuna geçiyorum. on beş otuz Eylül arasında nasıl bir duygu durumda olacak dedik par-, e, partneriniz. E, bize burada kartlarımız der ki bir şeyleri dengelemeye çalışıyor. Bir şeylerin ucunu kaçırdığını düşünüyor, e, ve bunu dengelemeye çalışıyor. Şimdi bu ilişkiyle alakalı bir durum da olabilir. Çünkü ilişki açılımı adı üzerinde e, ilişkinizi yorumlamak adına çektiğimiz kartlar olduğu için söylüyorum. Şimdi ilişkide e, bazı dengesizlikler yaşandığını düşünüyor olabilir. İlişkide e, belki kendi adına, belki sizin adınıza e, dengeli gitmeyen bir şeyler olduğunu sorgulayacak olabilir. Yani e, kötü anlamda değil, e, hani şimdi böyle bir sıkıntıya da düşmeyin ama e, bir şeyleri eksik ya da dengesiz buluyor ilişkide ve bunu böyle bir sorgulayacak ve hatta yüksek ihtimalle e, kendinin verici ol, olan taraf olduğunu düşünüyor olabilir. Yani çok fazla fedakarlık yapıyorum, vericilik yapıyorum ve e, burada bir anormallik var. Burada bir e, olmaması gereken bir şeyler var. Benim bu durumu dengelemem lazım. Benim biraz daha bu ilişkiye ağırlığımı koymam lazım. Karşı tarafın beni biraz daha ciddiye alması lazım kafasına girecek olabilir. Yani e, dediğim gibi olumsuz düşünmeyin ama partnerle artık yakın zamanda belki aranızda geçen Bazı sohbetlerden, muhabbetlerden kaynaklı olabilir. Belki bazı tartışmalardan kaynaklı olabilir. Böyle kendisinin e, bu ilişki adına çok daha fedakar olduğunu e, düşündüğü bir dönem olacak bu dönem ve e, bunu dengelemek isteyecek. Biraz daha ağırlığımı koymalıyım. Biraz daha kendimi belli etmeliyim. E, isteklerimi ya da beklentilerimi karşı tarafa daha net bir şekilde göstermeliyim ve kendi ağırlığımı koymalıyım e, potansiyelinde olacak. Bilginiz olsun. Aradaki bağ güçlü bir bağ. Bu kişi kimse, yani kimse derken eşiniz için dinliyorsanız eşiniz, flörtünüz için dinliyorsanız flörtünüz size gerçekten sağlam e, hislerle bağlı. E, fakat bu ilişki üzerinde ciddi bir negatif enerji de var. Bunu da söylemekte yarar var. Yani bu negatif enerji de karşı tarafa, yani partnere böyle hissettiriyor ve böyle düşündürüyor olabilir. E, çünkü böyle olur genelde, yani bir ilişki üzerinde nazar olduğunda, göz olduğunda işte böyle saçma sapan e, yerlere çiftlerden biri takılabilir ya da e, ilişkide daha kendinden yana bakmaya başlayabilir. Evet, size güçlü duygularla bağlı, fakat e, negatif enerjilerden sebep bazı e, gerekli gereksiz şeyleri böyle bir kafasında kurup e, kendi kendine hani satranç oynar gibi biraz daha planlı yaklaşmak isteyebilir ilişkiye. Aslında önemli bir yerdesiniz onun için. Bakın sizi gerçekten e, önemsiyor hayatında. Hatta sizden öncesi sizden sonrası diye neredeyse hayatını ikiye bile ayırmış. Bunu bile söyleyebilirim. O kadar önem veriyor ama e, onun içini kurcalayan bir şeyler de olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Tabii sizi şimdi ilgilendiren yer, evet seviliyor musunuz? Seviliyorsunuz. Onun için önemli misiniz? Evet, önemlisiniz. Bunu bilin. Fakat e, buna rağmen sorguladığı, kafasında e, planladığı bazı şeyler var ilişkinin gidişatıyla alakalı. Şimdi bakalım sizler için kartlar ne söyleyecek. Bu arada bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bakın burası önemli. Burayı lütfen atlamayın. E, ilişkiler adına çok önemli. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var ve gerçekten çok güzel sonuçlar alıyoruz. Hatta Telveci Kız kanalımdan, Instagram hesabımdan öne çıkanlar kısmında da paylaşıyorum. Orada da sabitledim. Çalışma yaptığımız arkadaşların geri dönüşlerini oradan okuyabilirsiniz. Çok güzel dönüşler alıyoruz. Ee, nedir sevgi bağı? Karşı taraf sizi daha çok düşünsün, daha çok önemsesin, özlesin, daha ilgili, alakalı olsun diye yaptığımız bir çalışma. Büyü vesaire asla değil. Ee, sakın böyle düşünülmesin. Hatta birkaç kişi böyle e, saçma sapan sorularla da geldi açıkçası bana. Bu tamamen bir meditasyon çalışmasıdır. Yani büyü vesaire asla ve asla değil, bilginiz olsun. E, ben de ilgilenirim diyorsanız yine WhatsApp üzerinden benden bilgi alabilirsiniz sevgili koçlar. Evet, şimdi sizin duygu duruma bakalım.
Partner böyleyken bu kartlar niye böyle atlayıp atlayıp duruyor? Enerji <laughs> bayağı bir bomba herhalde sizde. Bakacağız şimdi, göreceğiz. Hmm. Sizde böyle bir ooo. Bakın şimdi sevgili koçlar, yani bu partnerin bu yaklaşımı çok hoşunuza gitmeyecek yüksek ihtimalle. Ee, onun böyle hmm, size yansıttığı şeyler sizde bazı düşüncelere sebep olacak. Yani e, ne yapmaya çalışıyor? Sevilmiyor muyum? E, artık eskisi gibi önemsenmiyor muyum? E, nedir bunun e, yapmaya çalıştığı şey diye e, bazı üzüleceğiniz düşüncelere kapılmanıza sebep olacak. Ama bakın e, sevgiden yana gerçekten sıkıntınız olmasın. Bunu net olarak söyleyebilirim size. E, fakat yansıtmadan yana ve bu negatif enerjiden yana maalesef ki bazı sıkıntılar evet var ama sevgiden yana yok. Yani bundan da emin olun. Fakat tabii ki ondan aldığınız elektrik size böyle düşündürecek ve beklentilerinizin artık karşılanmadığını düşünmeye başlayacaksınız. Yani benim e, bu ilişkideki beklentim karşılanmıyor. Benim bu ilişkideki beklentim karşılanmazsa ne olur? Bu ilişki biter e, düşüncesine girmeye başlıyorsunuz. Ha, bir bitiş, bir kopuş görmüyorum. E, yani siz istemediğiniz sürece en azından karşı taraftan böyle bir istek yok. Ama siz bunu e, ciddi ciddi bir düşünebilirsiniz. Bunu hatta böyle bir uygulamak isteyebilirsiniz. Fakat şunu da söyleyeyim. Eğer ki amacınız bir blöf yapmaksa, yani e, hani karşı tarafı korkutmak adına ya da sizi kaybetme korkusu yaşaması adına yapacağınız bir blöf olacaksa bu ayrılık e, konuşması ya da e, bunu düşündüğünüzü karşı tarafa bildirmenizin altında bir blöf yatacaksa bunu sakın yapmayın. Çünkü e, o negatif enerjiler partnere peki sen bilirsin dedirtebilir. Ama tabii ki mutsuzsanız e, ve bunda kararlıysanız söyleyecek sözüm yok. Ama bu ayrılık olursa da mutsuz olursunuz. Yani şu anda da dediğim gibi bir kopuş görmüyorum siz istemediğiniz sürece. E, fakat partnerin size geliş şekli e, maalesef ki sizi mutsuz ediyor ve bu mutsuzlukla bu bitişi düşündürtmeye başlıyor. Eee Yani sizin için de zorlayıcı bir süreç olacak gibi açıkçası. Yani bazı şeyleri sorgulayacağınız, sevilmiyor muyum hissini yaşayacağınız, e, beklentilerimi hiçbir şekilde partner karşılamıyor diyeceğiniz, e, o zaman karşılamıyorsa acaba bu ilişki bitmeli mi diye düşüneceğiniz, inişli çıkışlı bir süreç sizi bekliyor. Ama bakın tekrar tekrar ediyorum. Yani bu bir blöf olacaksa karşı taraf için, yani bir ayrılık konuşması, bunu sakın yapmayın. Çünkü karşı tarafın üzerinde ve ekstra ilişki üzerinde zaten ciddi göz var, nazar var. O etkilerle partner size peki sen bilirsin diyebilir. Yani zannetmeyin ki böyle bir blöf yaparsanız partner ah canım yapma etme diyecek. Yani bunu demek ister çünkü size gerçekten güçlü duygularla bağlı ve önemsiyor. Bunu kadersel bir ilişki olarak görüyor bir kere. Yani sıradan bir ilişki olarak görmüyor partneriniz. E, fakat bu negatif enerjiler sebebiyle e, peki sen bilirsin de diyebilir. Yani amacınız bir blöf olacaksa bunu yapmayın ama gerçekten ayrılmak istiyorsanız zaten diyecek bir şey yok. Ee, ve tekrar ediyorum, sevilmediğinizi düşünmeyin. Karşı taraf sizi seviyor fakat yansıtmaktan yana problemler var ve belki de karakterlerin e, zıt olmasından kaynaklı bazı problemler yaşıyor gibisiniz. İnşallah toparlanır ki toparlanacaktır. Niye toparlanmasın diyorum ve bu açılımla ilgili söyleyeceklerimin şimdilik bu kadar olduğunu hatırlatmak istiyorum. Elbette bakın bu bir genel e, açılım. Ay bu kornalar beni şu anda mahvediyor. Genel açılımlarda ne diyoruz? yüzde yüz nokta atışı yapamayız. Yani şu anda içinizde ender de olsa hayır bu açılım hiç bana uymadı diyenler elbette vardır. Ee, sizler istisnasınız demektir. Bu durumda da bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını ve ay burçlarını da takip etsinler diye zaten her videomda söylüyorum. Özellikle yükseleninizde mutlaka takip edin ki kendiniz için daha iyi bir öngörü alabilin efendim. Burada olduğunuz için tekrar teşekkür ederek, videomu beğendiyseniz realde de beğenerek beni desteklemenizi rica ederek, bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıklı saatte bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.